Bismillahirrahmanirrahim. Unutmayın ki, uyarıyor, unutmayın ki o kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Hepinizin bildiği ayet değil mi? Unutmayın ki o kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Sizden Allah'a ulaşacak olan tek şey takvanızdır. Allah böylece o hayvanları hizmetinize verdi ki sizi doğru yola ilettiği için tekbir getirerek Allah'ın büyüklüğünü ilan edesiniz. Resulüm artık o iyilik eden ve işini güzel yapanları müjdele. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah en doğruyu söyledi. Söz sizin hocam, buyurun. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlal len yenâlallah luhûmehuve ve lâ dimâhuha velakin yenâlut takva. Ayet böyle başlıyordu. Allah razı olsun, okudunuz. Unutmayın ki o kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Halbuki kurbanda görüntüde et var ve kan var. Kan akıtmadan da kurban olmuyor.
Olmaz.
Peki kan akıtmanın anlamı ne? Allah'ın izniyle becerebilirsem bunu söyleyeyim size inşallah. Biliyorsunuz bir koyun, bir keçi, bir sığır, bir deve, bu dört hayvandan kurban kesilir. Bunun ilk özelliğine hayvanı yatırırız ya da develer ayaktayken Bismillah denilir ve kan akıtılır. Usulünü herkes biliyor. Bismillah, kan akıtılır ve öldükten sonra artık helaldir. Peki aynı usulde bir koyunu Bismillah değil de Bismillah diye kesse ne olur bir insan?
Lat putunu söyleyerek ya da bir harfini değiştirir.
Yani bir, bir, yani bir harfi değiştirse.
Ama kasıtlı değil mi? Dil sürçmesiyle değil.
Yok tabii yani. Allah adına değil de bir başka varlık adına, bir sistem adına, bir put, bir put adına, bir büyük adına, bir küçük adına vesaire, bir din adamına, bir siyaset adamına kesti.
Hı hı. Sayın Bakanım adına kesiyorum falan desin. Evet. Bundar oldu.
Ya bu ne anlama gelir? Yani Bismillah dediğimiz zaman bu hayvan tertemiz yenilir de Allah'tan başkası adına kesildiği zaman niye yenilmiyor? Bunun benzeri de şöyle. Önce günlük bir gece ve gecemizden örnek vereyim. Sonra namusumuzdan, kadınlık ve erkekliğimizden örnek vereyim. Sonra paramızdan, ekonomik hayatımızdan örnek vereyim. Bir gün ve bir gecemizi Allah adına Bismillah diye harcarsak tertemizdir, mübarek olsun cennet. Aynı gün ve aynı geceyi Allah'tan başkası adına yaşarsak Allah korusun, buyurun cehennem.
Aynı hayatı yaşıyoruz. Aynı ortamdayız. Birimiz aynı gün ve geceyi Allah nasıl istemişse öyle değerlendiriyor. Bu geceyi ve bu gündüzü bana Rabbim verdi. Ben ona göre yaşayayım diyor. Çünkü koyunda da öyle ya. Koyunun niye Rabbim benim adıma kesin diyor? Koyunun bir kılını bile Allah'tan başka bir yaratabilir mi? Yaratamazsa o zaman diyor ki Rabbim bu koyunu ben vermişsem ancak benim adıma kesip yiyebilir ve size helal olur diyor. Şimdi bugün ve gecenizi size ben vermişsem bugün gecenizi de benim adıma yaşarsanız gününüz de güzel, tertemiz, koyun kurban edilen koyun gibi geceniz de tertemiz mübarek olsun. Gelelim erkeklik ve kadınlığımıza. Bu beden kimindir? Aynen gün ve gece kiminse. Bu kadınlık kimindir? Bu gece ve gün kiminse. Bu erkeklik kimindir? Bu gece ve gündüz kiminse. Eğer bir insan bu gece ve gündüzü bana Rabbim verdi dediği gibi bu erkeklik ve kadınlığı, bu bedeni, bu vücudu, bu güzelliği Rabbim bana verdi demişse, bu erkeklik ve kadınlığı Rabbi adına yaşarsa tertemizdir, mübarek olsun. Ama bu kadınlık ve erkekliği ben kazandım. Ya da benim gibi başkaları bana bunu verdi. Allah vermedi. Benim kadınlık ve erkekliğime Allah karışmaz derse o zaman Allah'ın hoşlanmadığı bir davranış içinde olur.
Evet.
Paraya gelince altın, gümüş, servet. Derse ki bunu ben kazandım. Kimse karışamaz. Ben istediğim gibi harcarım da diyebilir. Bu ekonomik gücü Rabbim bana verdi ve Rabbim vermeseydi ben bunlara ulaşamazdım diyerek Allah'ın verdiği ekonomik gücü, altın, gümüş ve serveti kazanırken Allah adına kazanırsa, harcarken Allah adına onun sınırlarına uygun harcarsa mübarek olsun, altını da mübarek olsun, gümüşü de serveti de. Yok, bu altın ve gümüş benim alın terimdir. Kimse buna karışamaz. Ben istediğim gibi kazanırım, istediğim gibi harcarım, istediğim gibi bir ekonomik hayat yaşarım derse Rabbim der ki kusura bakmayın, ben ondan razı değilim. Çünkü o altın ve gümüşü ben sana vermeseydim sen nereden buna sahip olacaktın diyor. İşte Rabbimiz Teala'nın kanlar ulaşmıyor. Takva, takva ne? Hayatı Allah adına yaşamak. Bir Müslümanın biri takvayı şöyle tarif ediyor ya da müttaki. Men kâle kâle lillah ve men amile amile lillah. Kim söylediğini Allah için söylerse, kim konuştuğunu Allah için konuşursa, kim de yaşadığını Allah için yaşarsa o müttakidir. Takva hayatı Allah adına yaşamaktır. Onun sınırlarına göre yaşamaktır. Ya derse milyonlarca koyun kes, deve kes, bunları ikram et. Hayatı bir insanın Ya da bir toplumun, bir sistemin ya da bir devletin hayatı Allah adına değilse, bir ülkede milyonlarca kurban kesilmiş, milyonlarca hayvan boğazlanmış, milyonlarca paralar bir yerden bir yere aktarılmış, hatta hayır adına. Eğer o sistemde, o devlette, o bireyde, o ailede hakim Allah değilse, melik Allah değilse, hükümdar Allah değilse, vekil Allah değilse, hayat Allah adına yaşanmıyorsa, tamam onlardan faydalanır ama o Allah adına yaşamayan insan bundan faydalanmaz. Çünkü, çünkü Allahu Teala bize bu nimetleri verdi ki bu nimetler üzerinden bizi deniyor. Hayvanları verdi, erkeklik ve kadınlığımızı verdi, altın, gümüş, servet verdi ve günlük ömür veriyor. Ya Rabbi hepsine bizden bereket ver, hidayet ver. Allah adına yaşarsak dünya güzel, ahiret cennet. Allah adına yaşanmayan bir hayatın dünyası azap, ahirette cehennemdir.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ötekine de geçeyim.
Tabii hocam, ne demek?
Geçeyim.
Ben bekliyorum.
Ülfet, muhabbet. Bugün dünyanın ve özellikle bizim muhtaç olduğumuz çok önemli özellik. Allahu Teala bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ve ellefe beyne kulubihim. Onların yani Müslümanların arasına ülfet muhabbeti kalplerine Allah verdi. Lev enfakte ma fil ardı cemiyan. Allah diyor ki tekrar ayetin devamında, sen dünyanın tamamını tamamını harcasaydın ma ellefte beyne kulubihim. Onların kalplerine ülfet muhabbet veremezsin. Velakinnallah ellefe beynehum. Lakin Allah ülfet muhabbet verdi. Şimdi ana baba çocuklar arasında, karı koca arasında, dede nene torunlar arasında, emmi dayı hala teyze yeğenler arasında, emmi dayı teyze hala oğulları kızları arasında, aynı ailede, aynı mahallede, aynı köyde ve aynı dünyada Müslümanlarda büyük bir problem var. Bütün dünyada var da Müslümanlarda da büyük bir problem var. Bu problem acaba ne sorusuna bu ayete göre cevap verelim. Aramızda ülfet muhabbetin olmaması. Niçin? Kalpler Allah'a bağlanırsa kalpleri Allah'a bağlı olan insanların da aralarında ülfet muhabbet olur. Çünkü Allahu Teala diyor ki Vallahu veliyül müminin. Allah müminlerin velisidir. Vallahu veliyül müttakin. Allah müttakilerin dostudur, velisidir. Şimdi bir dünya yaşayacağız ki bütün Müslüman kardeşlerimizi Allah'ın dostu bileceğiz.
Allah adına seveceğiz.
Cenab-ı Hak çok büyük bir rütbe veriyor yani.
Vallahi, vallahi diyecek. Evet, vallahi veli mümin.
Dostum diyor yani.
Sonra da diyor ki benim velim kuluna laf etme diyor. Bu benim dostum diyor. Şimdi bir insan ki, bir kadın ki kocası Allah'ın velisi. Bir erkek ki hanımı Allah'ın velisi, dostu. Bir baba ki, ana ki oğulları kızları Allah'ın velisi. Bir oğul ki, kız ki anaları babaları Allah'ın velisi. Komşularımız ki Allah'ın velisi, dostlarımız ki Allah'ın velisi. Şimdi biz birbirimizin dostu olacağız, Allah'ın velisi olacağız. Dolayısıyla birbirimizle velisi olacağız ama birbirimize ihanet edeceğiz, hayat hakkı tanımayacağız. On paralık dünya için dostlarımızla satacağız, hatta Allah'ı da satacağız. Haşa, haşa, haşa. Olur mu bu? Niye böyle olmuyor? Çünkü bu toplum ne Allah'ı biliyor, ne velayeti biliyor, ne de dostluğu biliyor. Gelin o zaman şu tavsiyeyi yapalım kendimize. Hı hı. Gelin ey insanlar, Allah'ı bilelim, onu dost bilelim. Allah'ı bilelim, onu vekil bilelim. Bu hayatı, bu sistemi, bu dünya hayatını değiştirelim. Bu çıkmaz sokak burası. Nereye gittiği belli değil. Bütün dünya karmaşık. Demokrasi de, liberalizmi de, faşizmi de, başka deizmi de, ateizmi de. Bunların hiçbirisi kalpte Allah'a yer vermiyor. Bütün insanlar kalplerini Allah'a verdiler mi? Kalplerini Allah'a veren bütün insanların dostluğu da, ülfeti de, muhabbeti de cennete kadar devam eder. Ama kalplerini Allah'a vermeyen, dostluğu Allah'a vermeyen bu insanlar ve birbirine düşmandan başka bir şey olmayacaktır. Bir müjde daha, Allah'ın velisidir. Bak bunu, bunu bilelim. Ey Müslüman hanım, kocasını memnun etmek istemeyen Müslüman hanım, ey hanımını memnun etmek istemeyen Müslüman erkek, ey ana baba, ey çocuklar, bak senin oğlun kızın Müslümansa Allah'ın velisidir o, velisidir. Git ayağını elini öp. Oğlun da, kızın da, karın da, kocayın da, emmin de, dayın da, dostun da, dışarıdaki, dışarıdaki gariban Müslümanın da, zengin Müslümanın da. Yeter ki kim, bir kimse şirksiz Müslüman olsun, Allah'ın velisidir. Allah bu velileri bir de kardeş yapmış. E vesselam, daha ne istiyoruz yani? Ve eğer biz kalplerimizi Allah'a verirsek bu kalpte bütün insanlara yetecek kadar merhametle, ülfette, şefkatte olur. Kalbini Allah'a vermeyen de hiç kimseye hayır olmaz. Peki dünyada dostluğu kazandık. Allah'ın velayetini kazandık. Bu burada mı bitecek? Bütün dostluklar düşmanlığa dönüşecek diyor Allah. El ehillâ'u yevmedin ba'dum li ba'dın adı. Bütün dost.
Hangi sure?
Zuhruf.
Zuhruf.
Bütün dostluklar düşmanlığa dönüşecek.
Dostluklar düşmanlar diyorsun.
Siyasi dostluklar, aşiret dostluğu, para dostluğu, mal mülk dostluğu, kavim kabile dostluğu, devlet dostluğu, millet dostluğu hepsi bitecek.
Görüyoruz yani.
İllel müttakin, ancak müttakilerin, Müslümanların dostluğu devam edecek. Çünkü onlar Allah'ın dostu.
Yetmez mi bu?
Muhteşem.
Bu şerefli, bu müjdeler yetmez mi bize? Bu insanlar. Ama niye peki bu insanlar buna gelmiyor? Bunun bilgisi yok insanlarda. İnşallah bu bilgilerle bütün dünyayı bilgilendiririz. Dünyamız da güzel olur, ahiretimiz de cennet.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama son dönemde de deizm, ateizm bir hayli arttığını görüyoruz. Gençler zaten lehimli duruyordu. O lehim kırıldı. Gençler hızlıca o tarafa geçiyor. Gerekçe olarak da tabii birçok gerekçeleri var. Bunun eğitim sistemimizin bozukluğu bilmem ne falan bir sürü gerekçe var. Ama son dönemde merdiven altı din tüccarları dediğimiz e, sosyal medyaya çıkan, hocalıkla hiç alakası olmayan, İslam'la hiç alakası olmayan, sadece görüntü olarak kendilerini hoca gibi tasvir eden insanların alakasız, çok sakat rivayet ve hurafeleri anlatarak gençler işte Aa, Müslümanlık buysa diyorlar. Onlara ne dersiniz hocam?
Beyefendiler lütfen bahane bulmasınlar.
Evet.
Sahih İslam doğrusu var.
Doğrusunu araştırsın.
Herkes doğruyu da bulabilir. Şu anda bütün Kur'an vahye, vahiy oluyor. Bütün insanlar, hı hı. bütün Muhammed Aleyhisselam bütün hayatı istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Beyefendiler, hanımefendiler, yok biz filan hocayı, filan hacıyı, filan Müslümanı bahane ettik diye kendilerini avutuyorlar.
Hı hı. Öbür tarafta kurtarmaz diyor.
Kimse kimseyi aldatmasın, kendi kendinizi aldatamazsınız. Gelin, Allah'ın dini apaçıktır, mübindir. Peygamberimizin yirmi üç yıllık hayatı baştan sona elimi önümüzdedir. İstediğiniz zaman hem Resul'e hem Kur'an'a ulaşabiliyorsunuz, ulaşabiliyoruz. Gerisi hikaye.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. İnşallah bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Görüşelim.
<laughs> Benim de elim boşa çıkıyor.
Tamam, başım gözüm üstüne. Sen evde müsait, bizim evde müsait.
<laughs> Sen Ramazan'dan sonra elin boşa çıktı. Benim de bugün akşam inşallah elimiz boşa çıkıyor.
İnşallah. Bereket olur inşallah.
İnşallah. Ama tabii gene şeyden, bahçeden programlar yapacağız. Sizi de inşallah konuk ederiz. Sohbet ederiz gene. Dini sohbetleri yaparız. İslam'ı.
Uzun uzun programlarda yapacaktım.
Tabii tabii yaparız hocam.
Bir, bir hadis geçen aklıma geldi. Gerçi başkasıyla yapacaktım da. Ebu Hazim diye bir tabi'in var. Tabiinden.
Ha, onun kıssasını okumuştuk.
Okuduk. Ha, bak onu ben okudum.
Beraber senede okumuştuk. Çok enteresandı değil mi? Kısaca değinebilirsiniz hocam.
Yok şimdi benim, benim kafa yerinde değil.
Dükkan senin hocam.
<laughs> Bu kadar yeter.
<laughs> Ebu Hazim.
Ebu Hazim Süleyman, Süleyman bin Abdülmelik'e değil mi?
Bize anlat diyor değil mi? Ha, Abdülmelik'e diyor ki işte Abdülmelik ona soruyor.
Devlet
Bize anlat, biz nasıl, durumumuz nasıl diyor. Ebu Hazim neler anlatıyor değil mi?
ne
Mutlaka. O, değinmek isterseniz değinin.
bakalım. Yok, yeter bu kadar.
Tamam. O zaman söz öbür Ebu Hazim'le Sultan Abdülmelik'in hikayelerini.
Ya çok. Yani kitapta da kitapta da konuşulacak çok.
Hı hı.
Resul'de de çok. Yeter ki biz Allah ve Resul adına konuşalım.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemiz.